10 Eylül iddaa tahminlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün bültenden sizlere toplamda 5 adet mücadele seçtim. İlk mücadelemiz 14.30'da oynanacak olan Fulham-Chelsea mücadelesi. Kötü bir gidişatta olan Chelsea deplasmanda Fulham ile karşı karşıya geliyor. Benim bu maçtaki tahminim 1-0 çifte şans. Bunun da oranı 1.74. Fulham bu maçta yenilmeyecektir. İkinci mücadelemiz Hoffenheim-Mainz mücadelesi. Benim bu maçtaki tahminim, ben bu maçta her iki takımdan birer gol bekliyorum ve 1.40 orandan karşılıklı gol var. Bournemouth-Brighton mücadelesi. Benim bu maçtaki tahminim deplasman ekibi tarafından olacak. Maç sonucu 2. Brighton bu maçı kazanır. Bir farklı bahis seçeneğimiz ise deplasman 1.5 gol üstü. Brighton bu maçta 2 gol atar. Bunun da oranı 1.86. Schalke Bochum mücadelesi. Ben bu maçta her iki takımdan yine birer gol bekliyorum ve 1.45 orandan karşılıklı gol var. Onun dışında 2.5 gol üstü. Bunun da oranı 1.50. Karşılıklı gollerle üste gidebilecek maçlardan birisi. Son maçımız 22.00'da oynanacak olan Marsilya-Lille mücadelesi. Lige iyi başlayan Marsilya yine ligde iyi top oynayan Lille karşı karşıya geliyor. Benim bu maçtaki tahminim karşılıklı gol var. Bunun da oranı 1.50. Marsilya bu maça yorgun çıkacaktır. Hafta içinde Tottenham ile maça çıkmıştı. Ben bu maçta her iki takımdan birer gol bekliyorum. Kombinemize gelecek olursak, kombinemiz iki maçtan oluşacak. Fulham Chelsea ev sahibi ekip yenilmez. Schalke Bochum karşılıklı gol var. Hepinize bol şans.